Herkese merhaba. Size çok memnun kaldığım bir mikser blender setinden bahsetmek istiyorum. Bu Bosch marka mikser, rondo ve blender'dan oluşan üçlü bir set. Kodu MFQ4080. Özelliklerine bakacak olursak 500 watt, süper sessiz, çok iyi bir çırpıcı olduğunu ve dokunuşun da yumuşak olduğunu bahsediyor. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Burada bir el blender şeklinde el mikseri ve blender olarak kullandığımız motor, rondosu, içinden çıkan çok inovatif bir teknoloji, üzerinde toplar olan bir mikser ve iki mikser birbirinden farklı uçlara sahip, arka uçlar. Aynı zamanda hamur yoğurma uçları var içinden çıkan bir blender aparatı, bir ölçü haznesi, iki de kapak çıkıyor. Bu ölçü haznesini kapatan, bu da rondonun kapağı olarak kullanılabiliyor. Bunlar nasıl takılıyor arkadaşlar? Takması çok kolay, çıkarması da bir o kadar kolay. Burada çizgili olan uç, çizgili olan bölüme, sade olan uç da sade olan bölüme takılıyor. Ve çıkartması da sadece bir tuşla, şuradaki tuşa basarak çıkartabiliyoruz. Peki bu blender ucu nereye takılıyor? O da burada gördüğünüz üzere. Blender ucu kullanılırken mikser ucu kendini kilitliyor. Aynı zamanda blender mikser ucu takılırken de blender kapağı yarım açıldığı için ikisini aynı anda kullanıma izin vermiyor. Bu da çok kolay bir şekilde o yerine oturuyor. Şimdi kullanımına bakalım. Bunu çıkartmak için de şuradaki tuşu kullanıyoruz. İki taraflı tuş var. İki taraflı tuşa basıyoruz ve aşağıdan çekiyoruz. Bunu da bu şekilde kenara koyalım. Mikser uçlarımızı yeniden takalım. Sade olan, bu da çizgili olan. Üzerinde de süper sessiz ve iyi bir çırpıcı olduğundan bahsedilmiş. 5 kademeli. Bu bahsettiğimiz tuş zaten mikser uçlarını çıkartmak için kullanılan buton ve 0 zaten kapalı, 1, 2, 3, 4 ve 5 kademeden oluşan bir hız kademesi var. Yani hız arttıkça ses yükseliyor tabii ki.
Şimdi sizinle birlikte bir paket krem şanti çırpalım. Evet. Tabii ki bütün bu takıp çıkarma işlemlerini fişe takılı değilken yapıyoruz. Akabinde fişe takıyorum. Ve ilk kademede mikserimi çalıştırıyorum ve sesini lütfen dinleyin. Şimdi kademe kademe arttıracağım. Ve 2, 3, 4 ve 5.
İşte bu kadar. Masaya oturtabilmek de zaten temiz kalmasını sağlıyor. Aynı zamanda şurada kablosunu da oynatma imkanı sağlıyor bize. Evet, gördüğünüz gibi bir dakikadan kısa bir sürede en hızlı ayarda çırpma imkanı sundu. İşte bu kadar. Çok memnun kaldığım bir üründü. Size de tavsiye ettiğim bir ürün. Görüşmek üzere.